Yapıyorsunuz?
Ee, hayır, Oğuz Erel yapıyor. Ee, onun yönlendirmeleri doğrultusunda ilerliyorum.
<laughs> Harika. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyiyim, teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Devam mı?
Normal. Öyle devam ediyoruz bildiğiniz gibi.
Var mı yeni projeler peki? Neler yapıyorsunuz?
E, şu an sadece çalışıyorum.
Dijital anlamda, iş anlamında.
Ee, Show TV'de Hayat Bugün diye dizimiz var.
Hı hı.
Oradayım. Timsah Ateşi oyunumuz devam ediyor. Oradayım. Oldukça yoğunum yani. <laughs> Devam ediyor.
Evet.
Haftalar geçiyor bu şekilde.
Peki 2022 yılı pandemi dışında sizin için nasıl geçti? Son ayına girerken.
Ee, yoğun geçti, çalışarak geçti ama ben bu yıllara da verdim. Ee, ailemle güzel vakit geçirebilmiştim. Şimdi yine bir sıkışma oldu. Ee, güzel geçti yani yine pandemide de çalıştım diyebilirim yani çalışan şanslı insanlardan biriydim.
Evet. Onur Bey'i çok görmediğimiz için size sormak istiyoruz. Onur Bey'in var mı yeni projeleri, yapacak mı yeni işler?
Buyurun.
Bir Cingöz Recai'nin 2'nin çekilmesi durumu vardı.
Ee,
Yıllar önce konuşmuştuk Onur Bey'le. Ya da yeni projeleri.
yani sanmıyorum. Yani benim bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok ama tabii ki yani hani resmi bir açıklama gelirse onu siz değerlendirirsiniz.
Hı hı.
Ben benden çıkmasın yani böyle bir şey, öyle bir şey yok filan diye.
Onun dışında peki hani var mı yeni projeleri Onur Bey'in de?
Ee, e, o- olacak.
Kalemi de yönetmenliğinde çok iyi bildiğimiz için.
Evet yani sürekli çalışıyor. Durmaksızın çalışan bir insan kendisi. Hatta sadece çalışıyor. <laughs> O yüzden e, muhakkak göreceksinizdir e, yeni projelerini. Şimdi ben bir şey söylemeyeyim tabii ki.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi geceler dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi geceler, sağ olun.
Sağ olun.